Merhaba arkadaşlar. Bugün birilerini güzelleştireceğim. Sesim kısıldı, affedersin. Abla. Allah yardımcın olsun diyelim. Başlayalım. Sivilceleri sıkacağız sanırım şu an. Sizin istediğiniz bir oyundu bu. Ondan dolayı oynadım. Benden oynamamı istediğiniz oyunları söyleyin. Ben de oynayayım. Oyunu hemencik kavramam peki ya. Oyunu hemencik kavramam. Sakın linçlemeyin ha. Al. Beni linçlemeyin, ablayı linçleyin. Ne de olsa böyle birisi gerçekte yoktur diye düşünüyorum. Olsa da Allah yardımcı olsun. Kimse linçlemesin. Yani dışlamasın falan. Aman gerçek değil. Şimdi devam ediyoruz. Her yerine kremledik. Sanki gerçekmiş gibi davransak. Tamam, başladık. Ablacığım gel yüzünü şöyle. Kız yüzümü çizdin diye. Şöyle üstten çizsek ağzına değdirmeden şöyle alnına. Heh. Gerçekte böyle yapardık herhalde diye düşünüyorum. Ah. Evet. Reklamı geçtim ben. O sırada tabii videoyu dondurdum, yoksa reklam yarım saat devam etti. 4 tane reklam arda arda verdi önüme ya. Şöyle gerçekten biri varmış önümüzde gibi. Saçma sapan yapmadan güzelce gözüne de sokmadan <laughs> başarırsan. Baban iPhone 6 alsana. Hak eder. YouTube izlemeyi bırakmalıyım. Oldu mu? Çıkaralım. Tertemiz olun ablacığım. 10 numara 5 yıldız. Ay abla kesin bambaşka biri olacak. Kesin abla bambaşka biri olacak. Oyun adını tam bilmiyorum yani oynamak isteyenlere. İnternetsiz ama şu an internetsiz bir alandayım ve internetsiz oynuyorum. <laughs> Deminki reklam bizim oynadığımız oyunla aynı şey değil miydi yani? Gene birilerini güzelleştirmeye çalışıyorsun. Şimdi bir şey yapalım. Ben bırakacaktım. Sen niye devam ettirdin? Oyun devam ettiriyor arkadaşlar. Başka? Bu mu var sadece? Diğerleri reklamlı mı? Ama üşeniyorum ya reklam izlemeye. Of. Ablamızı şöyle. Berbat yaptık ablayı ya. Bütün hevesim gitti yemin ediyorum ya. Biz de yapmadık ki o yaptırdı. Kesin gene bu açıktır sadece. Ah, ablacığım. Bana güvenme. Ben hemencecik bıkarım. Şöyle gerçekmiş gibi yapsak peki ya. Şöyle bıraksak.
Gene iğrenç oldu. Zaten iyi olmasını beklemiyordum ben. Niye durduk yere ikide bir reklam geliyor? Bu mu var sadece? Hı. Arkadaşlar, heves kaçırma oyunu bence bu oyunun adı. Yani reklamsız da olabilir artık bir şeyler. Heh, ne dersiniz? Oyun yapan insanlara diyorum. Şöyle isyan edelim de yorumlara full isyan yazabilir miyiz? Ya da ahfer. <laughs> Ahfer'i tersten okusak ferah oluyor. Bu kez iki tane şansımız var. Hangisi olsun? Bu olsa. Bakalım. Bu olsa. Bu olsa. Hangisi daha çok yakıştı? Bu mu? Bu mu? Hemencik nasıl cevap verseniz de göremem ki ben zaten. Gri diyenler yoruma G, kahverengi diyenler yoruma K yazsın. Gri gibi geldi ya. Gri daha uyumlu, evet. Bize yaptırdıkları makyaj ve seçebildiğimiz max göz rengi. Bu var sadece yapabileceğimiz. Göz makyajını bitirip geleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, buruna da makyaj yaptık maalesef. <laughs> Çünkü o da uzundu. Ya çil hiç yakışmayacak gibi ama ya. Şimdi bu çili deneyelim. Oh. Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu hala güzel. Koyu renkse artık o diyeceğiz. Ne yapalım? Başka şansımız yok. Bu var sadece. Şöyle gerçekmiş gibi. Ablayı kuklaya çevirdik yemin ediyorum ya. Uf, bu ne? Ablamızı sirke davet ediyoruz. Ablamız sirkte güzel akrobasi hareketleri yapar. Bu ikisi mi var sadece? Bu daha güzel oldu. Bu mu? Bu mu? Bu. Koyu renk. <laughs> Bu mu? Bu mu? Bu. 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 Şimdi bunlardan bu tokayı seçecek olanlar T. <laughs> Bunu seçecek olanlar YŞ yazsın. Yeşil şapka. Bu diyelim mesela. İkisinin arasında çok kaldım ya. Bu mu? Başka yok ki bu. Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu. Onu da seçmek isteyenler de yazsın. Siyah kolye ya da beyaz sade kolye falan. Bakın arkadaşlar, bu bir, bu iki. Seçin. Ben biri seçtim.
Ne diyorsun arkadaşım? Niye barda, bar gibi bir yerde fotoğraf çekiniyor? Neresi oğlum bura? Neyse, bu videomuzda bitti, bir kişi yaptık ve bitirdik. Sıradaki oyunumuz ne?